YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırın çalıştırmadan ocakta ekmek hazırlayacağız. Pamuk gibi oluyor. Tava ekmeği tadında. Hemen yapım aşamalarına geçelim. 1 su bardağı ılık suyumuz var. Suyumuz ılık olacak. Ne çok sıcak ne de çok soğuk. Mayayı eriteceğimiz kıvamda olmalı. Su çok sıcak olursa maya ölür. Soğuk olursa da maya aktifleşmez. 1 tatlı kaşığı şekerimizi ekledim ve burada 4'te 1 yaş maya var. Büyük yaş mayanın yarısının da yarısını kullandım. Eğer tek kullanımlık kuru maya kullanacaksanız bir paket yeterli. Eğer büyük pakette kuru mayanız varsa bir yemek kaşığı yeterli gelecektir. Bununla ilgili çok fazla soru geliyor çünkü tariflerde. Yani mayanın cinsi hiç fark etmez. Bu verdiğim ölçülerde ayarlayarak kullanabilirsiniz. Mayayı eritelim. Şöyle bir karıştıracağım. Eridikten sonra üzerine yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu tutacağım. Yumuşak, ele böyle hafiften yapışan bir hamur tutuyoruz. Bu arada bir çay bardağı sütüm de vardı. Onu soğuduğu için içine eklememiştim. Hemen ısıttım onu ocakta. Ekleyeceğim. Biraz un aldım. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Sütüm ılındıktan sonra şimdi onu da ekliyorum. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım ama unların markasına göre su kaldırma miktarı değişebildiği gibi sizler de benim gibi azar azar ne kadar gideceğini ayarlayabilirsiniz. Kenara ayırdım. Bu 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı unu da hemen eklemiyorum. Yavaş yavaş yoğurarak ekleyeceğim, kıvamını ayarlayarak. Bu 1 su bardağı unu da ilave ettim. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hala elime yapıştığı için, hamuru toparlayamadığım için şöyle avucumun içerisine bir yemek kaşığı daha un alacağım. Ve artık hamuru yoğurduktan sonra dinlenmeye alacağım. Hamuru toparladıktan sonraki kıvamını görerek sizler de o şekilde un ilavesi yapabilirsiniz. Artık hamurum tamamdır. Bu aşamada elinize şöyle birazcık sıvı yağ damlatarak hamuru güzel bir şekilde toparlayabilirsiniz. Hamuru bu şekilde bir 5-10 dakika kadar yoğuralım. Elimizin ayasıyla bastırarak ve katlayarak. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız ekmeğiniz o kadar içli ve güzel olacaktır. Benim hamurum tamam. Şimdi altına ve biraz üstüne un ekleyerek üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık bir 40 dakika dinlenmeye alacağım. Ortam sıcaklığına bağlı olarak böyle hamur iki katına çıktıktan sonra sizler de hamuru bozabilirsiniz. Hamurumu tezgahımın üzerine alacağım ve katlayarak yoğurmak istiyorum. Bu aşama çok önemli. Bunu tüm ekmek tariflerinizde uygulamanız gerekiyor. Katlayarak yoğurma işlemi ekmeğinizin içlerinin daha özlü olmasını sağlayacaktır.
Ekmeği yoğurdukça kıvamının ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Hiç un eklemiyorum. Gördüğünüz gibi yusyuvarlak bir ekmek hamuru oldu. Hamur yoğurdukça kendini bırakacaktır. Ve sizi hiç yormayan böyle yumuşacık bir hamur. Altına hiç un serpmediğim halde hiç yapışmadan çok rahat bir şekilde yoğurabilirsiniz. Tenceremi sıvı yağla her yerini yağladıktan sonra yuvarlamış olduğum hamuru tencerenin içerisine alıyorum. Çok bastırmıyorum. Sadece şöyle biraz parmak uçlarımla yassılaştırdıktan sonra kapağını kapatacağım. Ve burada da yaklaşık 40-45 dakika kadar beklettim. Ocağımın altı açık değil. Gördüğünüz gibi ekmeğim çok güzel bir şekilde kabarmış. Ben bunu orta gözdeki ocağa alacağım. İlk etapta yüksek ateşe koydum. Yüksek ateşte ocak ısındıktan sonra yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar en kısık ateşte ekmeğimi bir tarafını pişiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu aşamaya geldikten sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Yağlamıyoruz. Şimdi bu tarafında su damlacıkları ekmeği yumuşatmasın ve hamurlaşmasın diye üzerine temiz bir havlu kapatalım. Kapağını kapatıp yine aynı şekilde orta gözdeki ocakta en kısık ateşte ekmeğimizi pişirelim. Isının düşük olması çok önemli çünkü ekmek birden kızarıp içleri çiğ kalabilir. Bu aşamada kontrol edebilirsiniz. Herkesin ocağının ateşinin hızı farklı olabilir. Belli bir süre veremeyeceğim kızarma süresinin. Şöyle sizler de görebilirsiniz. Her iki tarafının da aynı şekilde kızardıktan sonra ocaktan artık alıyorum. Önemli olan bir tarafını çevirdikten sonra havlu örterek pişirmeniz ve kısık ateşte pişirmeniz. Başka herhangi bir püf noktası yoktur. Şöyle sizlere göstereyim. Artık ekmeğim pişti ve şu an çok sıcak. Hemen onu havlunun içerisine alacağım ve saracağım yumuşaması için. Çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Fırını olmayanlar ya da fırını çalışmayanlar, benim fırınımın altı pişirmiyor ya da çok fazla pişiriyor diye şikayet edenler olabilir. Ya da öğrenci arkadaşlarımız olabilir. Onlar aynı şekilde ekmeğini kendi evinde yapabilirler bu tarifle. Umarım denedikten sonra beğenirsiniz. Şöyle bir 15-20 dakika dinlendikten sonra ekmeği dilimleyebilirsiniz. Artık hava kararmaya başladığı için gün ışığını da kaçırmamak adına ben çok fazla dinlendirmedim ekmeğimi. Hemen sizlere şöyle içini göstereceğim. Dinlenmemiş hali bile gerçekten içinde görebilirsiniz. İnanılmaz güzel olmuş ve kimse sizin bunu tavada yaptığınıza inanmayacak. Çünkü eşim inanmadı ve çok güzel olduğunu söyledi. Ben de en sonunda bunu tencerenin içinde yaptığımı, ocakta yaptığımı söylemiştim.
Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Umarım beğenirsiniz. Şöyle dilimlere ayırıp sizlere iç kısmını da göstereceğim. Böyle ince ince dilimlediğiniz zaman sabah kahvaltısında kızartarak muhteşem oluyor. Dilerseniz hamurunu akşamdan yoğurup tencerenin içerisine koyun, sabahta pişirin. Muhteşem olacaktır. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı, ayrıca videolarımı kaçırmamak adına da abone olmayı unutmayın. Videolar hakkındaki görüş ve önerilerinizi bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.